Hepinize selam arkadaşlar, yeni video karşınızdayız. Bunu yarın çekiyorum bu videoyu. Bu modda şöyle şuna hangisiydi lan? Şuydu galiba. Şimdi girelim bu ülkeye. Bu ülkede bakın neler var yani. Çok garip bir mod. Ve animasyonları üstte görünüyor. Burası neresi? Gidelim. Lan. Oh no, lost motor. Abi. Gideyim arkadaşlar. Abi. Hayda. Dedim ya gitmeyeyim. Görmüyor musun? Şuraya. Bir şey yok burada. Bir de şunu basalım play. Birisi gelirse var ya. Bu arada Poçong'un bir arazisine girdik biz arkadaşlar. Şunları biz bir böyle yapalım abi. Arkamda ne oldu benim? Dur. Niye şey olmuyor bu?
Bir şey yok burada. Bunu nasıl yapayım becerdin? Yine böyle bir yere geldim, zor oldu, korktum. Anahtar çıktı, arkama nasıl bakacağım şimdi? Çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bay bay. Çok korkutucu. Modu söyleyeceğim.